Herkese merhaba arkadaşlar. Bundan arkadaşlar kitap test etme diye adlı bir tane eserim olacak arkadaşlar. Kitap test edeceğiz bugün arkadaşlar. Hadi başlayalım. İlk arkadaşlar ada neydi adı bilmiyorum ama Ada ile anladım. Ada ile matematik serileri, bunları test edeceğiz arkadaşlar ilk bunda. Arkadaşlar renkli renkli çok güzel şeyler var arkadaşlar içinde. Başka şey demiyorum. Kardeşim eski kitabı ne olacak, başka ne diyebilirim? Matematik ya zaten matematiği sevmiyoruz ki abi. Bunu arkadaşlar testimizi yaptık. Şuna bir testimizi yapalım. Zehra bilim ile keşfediyor. Evet, bunda oha Atatürk şeyleri var. Bunda diğerinde yoktu Atatürk şeyde. Bunda var. Oo ne lan bu çok güzel. Arkadaşlar diğerini sevmediğim için kısa yaptım. Bunu uzun yapacağım. Diyeceğim su hayatınıza. Aa, Güneş konuşuyor. Hey Güneş. Konuşabiliyor musun? <laughs> Güneş konuşma arkadaşlar. Güneşi doğruyu söyle Güneş. <laughs> Arkadaşlar Güneş konuşturuyormuşum. Hareketlerime bak ya. Aa şu kardeşim bunları yapmamışım ya, yapmış. Aa, burada hikaye var. Arkadaşlar bunu hiç sevmedim yani, biraz sevdim. Türkçe 2. sınıfa bakalım bunları. Abi ortamlar ne kadar iyi ya. Ya bunlar ne? Çok tatlı. Ay. Çocuk robota yardım ediyor. Robot çok tatlı arkadaşlar. Burada bilgisayar arkadaşlar bu çok eğitici olmuş ve çok güzel olmuş diğerine göre. Anne baba eğleniyorlar. Çok güzel. Diğerine hiç bu kadar iyi kalite yoktu. Şunlar ne? İyilik yapıyorlar. Şunları yapıyorlar. Oo çok iyi. Güneş var, şey var, yazı yazılı çok güzel. Oo, haritaya bak, bunlar ne? Arkadaşlar bunu ayrı özel videosunu yapacağım arkadaşlar. Böyle hak ediyor arkadaşlar bu kitabı. Yarın yani bugün devam edeceğiz arkadaşlar. Bye bye.